Sırada Yağnur ve Nilgün annenin tabağı var. Bakalım Emre'den kaç puan almışlar? 2 puan.
Ay Allah'ım ya. Ya bir şey söyleyeceğim de aynı mı bizim tabaklarımız? Hani ben poğaça mı yaptım orada? Poğaça lezzeti mi aldın sen?
Tadı çok kötüydü.
Tadı çok kötüydü.
İkisinin tatlının da, yani tatlıya 2 puan verdim. Bagatella.
Ne?
Baget.
Bagata.
Ekler, ekler.
Emre.
Hayır, tatlı.
Galete, galete.
Galete.
Galete olmamış. Çok çok tuzlu.
Ya çok tuzlu falan değil ya.
Sen tatlıya mı verdin? Tatlıyı ben yaptım.
Neyse tuzu onu koydum. Bir tatlı kaşığı tuz konun diye yazıyordu şefimiz.
Tatlıya vermiş.
Bir tatlı kaşığı tuz koydum.
Yok.
Sizinkiler unuttuysa tuz koymayı ben ne yapayım ya?
O zaman son olarak burada Tuğçe ile Gül ablanın tabağı kaldı. Bakalım Emre'den kaç puan almışlar? Emre'nin Tuğçe ve Gül ablaya puanı 5.
<laughs> Canım benim. <laughs> İşte bu, işte bu.
Yapıyoruz teyze ya.
Yapıyoruz, yapıyoruz. <laughs> Lezzet konuşuyor.
Bak yapınca veriyorum.
Sağ ol canım benim.
Gördün değil mi?
Aferin, aferin, aferin.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Oh!
Şimdi
Aferin.
Gül abla dön.
Aşkım benim, aşkım.
Nazar değecek teyzem, nazar değecek.
yarın yapamayacaksınız, bir vereceğim.
Deme.
Yarın bana bağırmayın, tamam mı?
Deme. Ne biliyorsun şimdiden?
Ha.
Kötüyü çağırma, kötüyü çağırma.
Bilmiyorum. Öyle dedim işte. Bak yapıyorsunuz, veririm 5'i.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? İyi tabağa 1 verdi, kötü tabağa 5 verdi, aldı. Anladın artık yani.
Zeynep gerçekten
Ya zaten bu ilmi veren Emin abi.
Vallahi anladım.
Bunu söyleyen Emin zaten.
Kızlar. Kızlar çok geride kaldı o laflar. Artık yeni laflar bulun. Anladın mı?
Vallahi geride kalmasına gerek yok.
1, 2.
Hala devam ediyor Emre.
Geride laftı. Biz
kıskanıyorlar.
Tamam, hadi son puanları da alalım.
tadıma baktık geçtik.
Tadım sırası Yunus'ta, sonra da zaten günün birincisi belli olacak. Hadi Yunus sen tadıma gel, tabaklar da değişsin. Yunus hazır mısın?
Hazırım Derya Hanım.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler. Bunu beğenmedim. Ekler dağılmış. Buna geçelim. Bunun kıtırlığı yerinde. Tatlısının hamurunu beğenmedim bunun da. Bunun galetası iyi. Onun tatlısı. Şu ana kadar en iyi içlerindeki galeta buydu. Ekleri de orta sınıfta.
Normal.
Nasıl?
Orta sınıf hepsi.
Tamam.
Çok böyle bariz. O falan bayılacağım edeceğim bir tabak yok.
En lezzetli tabak hangisi?
Hepsi eşitler yani.
Hadi puanlarını alalım o zaman. Tekrar hatırlatıyorum, biz burada hangi tabağın kime ait olduğunu görmüyoruz. Siz ekran başındakiler görüyorsunuz tabii ki ama biz kesinlikle bilmiyoruz. Şimdi açıklıyorum ve sonra da puanları. Buradan başlayayım. Burası İpek'le Narin ablanın hazırladığı tabak ve bakalım Yunus'tan kaç puan almışlar? 2 puan.
Poğaçaya bile 2 verdiniz.
Adaletli bir puan vermiş.
Çok adaletli.
Evet.
Poğaça yaptınız ki.
Senin nişanlın 1 verdi, benim eşim 2 verdi. Adaletli mi oluyor?
Emirhan anlıyor mu yemekten?
Allah Allah. Sen bence yemekten anlamıyorsun.
Sallamış herkese.
Aşkım.
Hiçbir şey yapamamışsın.
Evet sen çok iyi anlıyorsun.
Takılma takılma, tamam.
Tuzlu şey, galata.
İpek, ben yemekten anlamasam poğaçayı sen yapmazdın. Poğaça gibi yapmazdın yani.
O zaman devam ediyorum. Yunus acaba Zeynep ve Hayri anneye kaç puan verdi? 2 puan.
Her zamanki Yunus İpek de beni bir tutmuş.
Ay Allah'ım ya.
Olmayan tabakla.
Devam ediyorum çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Burada Tuğçe ve Gül ablanın tabağı var. Yunus acaba kaç puan verdi? 3 puan.
Yine iyi.
Ben buna da 2 gelecek sanıyordum.
İdare eder.
Teşekkür ederiz abi.
Ana.
Son olarak ne kaldı?
Daha iyisi olabilirdi.
Yağnur ve Nilgün annenin hazırladığı tabak. 2.
Ya bir dakika ya.
Da en yüksek bize vermiş.
Vallahi bir dakika.
Hani 5 oğlum ya?
Ya sen niye seviniyorsun ki? 3 almışsın. Bana 2-1 alınca mı seviniyorsun?
En yüksek bana verdiği için sevindim bu arada.
Evet. Sen düşük aldığın için sevindik.
Ya Emre sana ne oluyor ya?
Ne yarışmıyor muyuz?
Sana ne oluyor? Sen kendi suçunla otur bir kere.
Rakibimsin.
Sen niye konuşuyorsun ki?
Ne suçum var ya?
Ya sen niye böyle 2, 3, 2, 3, 1, 1, 2 falan puanlıyorsun?
Hani oğlum 4, 5 nerede?
Yakındı tabaklar hepsi birbirine. Tam da hepsini beğenmedim. Öyle standart verdim.
Ya sen neyi beğeniyorsun ki? Hayatında neyi beğendin ya?
Seni beğendim.
Ay ya bırak Allah aşkına.
Oho.
Doğru.
Yapıyorsun yapıyorsun. Yok seni beğendim. Yok öyle yaptım. Yok böyle yaptım. Hiç vallahi bak çok sinirliyim.
Çok romantikti.
Ama Yağnur'cum sen de bugün yine çok sinirlendin. Kayınvalidene de çok bağırdın. Yani bu kadar bağırma. Sadece bunu istiyorum senden.
Geriliyorum ya.
Stüdyoyu da terk edip gittin. Ben göremedim ne olduğunu. Hadi hep beraber izleyelim.
Hayır hayır hiç gelme.
Göremedim seni.
Ya
Gerçekten yani oraya baktım, öteki tarafa baktım, lavaboya gittim.
hiç gelme. Ya bir de kıvırıyorsun ya burada. Gerçekten inanamıyorum sana. Kapalı kapılar ardında, kapalı odalar ardında başka bir insansın.
Rica ediyorum.
Annenle de başkasın. Ben seni artık tanıyamıyorum.
Neredeyim başka ya?
Bana oynuyor diyorsunuz, siz oynuyorsunuz ya.
Aşkım tamam hadi gel mutfağımıza gidelim. Bak yemeklerimizi yapalım güzel güzel.
İstemiyorum gelmek, istemiyorum. Siz bana oynuyor derken de sana inanamadım ama oynayan asıl sensin. Manisa'da başkasın, burada başkasın ya.
Aşkım ben bir şey demiyorum yani toparlamaya çalışıyorum.
Neyi toparlamayı, annene bir sus demeyi bilmiyorsun.
Sen anneni bir yerden seni bir yerden.
Kapalı kapılar arkasında başka konuşuyoruz diyorsun.
Bambaşka.
Sen annenle nasıl konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun?
Bir şey konuşmuyoruz.
Var mı bunun örneği?
Şey konuşmuyoruz yani.
Yani anne oğul sohbet ediyoruzdur yani en fazla olabilir. Başka ne olabilecek?
Bambaşka Derya Hanımcığım. Var, ben verdim.
Tamam, izleyelim. Hemen izleyelim.
Ne verdin ya?
Ne verdiğimi izle şimdi. Bakın şimdi size ne ispat edeceğim. Bak kayınvalidem yine ortalıklarda yok. Yunus'un kulisine gitmiş, gördüm, size bakın çekiyorum.
Senin karın ekranlara oynuyor anneciğim. Yine oynuyor. O elenirsek onun yüzünden eğleneceğiz. Yani yemeği yaparken ben söylüyorum, kızım böyle yapalım diyorum. Hayır sen karışma. Şunu böyle yapalım, bunu buraya koyacaksın. Hayır bunun içine konulacak. Ha sonra toparlıyor ama ekranlara oynuyor. Elenirsek onun yüzünden eğleneceğiz.
Nasıl?
Nasibi var mı canım? Biraz söz dinlesin, ekranlara oynamasın, doğal olsun.
Yağnur, sen bize oynuyor musun?
Hı, çok oynuyorum. Evet. Bunu eşim söylüyor ya. Burada herkes söyleyebilir. Kayınvalidem söylüyor. En çok bu zoruma gidiyor biliyor musunuz?
Ne var burada?
Ya kapalı kapılar ardında...
Oynuyorsun dediğim yani şey olarak değil.
Ne? Kıvır.
Ben burada bunu yapayım diyorum. Bunu koy kızım diyorum.
Anne sen...
Dinle be.
Hayır diyorsun.
Hayır. Bak oynuyor demek yapmacık demek.
Ben bana karışma.
Bak oynuyor demek yapmacık demek.
Ha karışma diyorsun.
Oynuyor demek...
Ne oluyor? Oyun oynuyorsun burada benimle.
Ya niye ben seninle oyun oynayayım?
Sen benim ne oyun oynuyorsun?
Burada en güzel yemeği yapan senin gelinin. En çok altını bileziği yakasına takan, koluna takan senin gelinin. Sen gelinin de...
Güzel lezzetli yemek yapmaya gayret ediyoruz ikimiz.
Ya anne.
Ama sana laf söylediğim zaman kabul etmiyorsun.
Senin gibi bir kayınvalidem var ve senin gibi eşim var. Ben hala daha burada en çok altın bileziği kazanırım ve sen bana hala oynuyor diyorsun ya.
İşte mutlu ol.
Gerçekten bu konunun içinden çıkamıyorsunuz. Biz de çıkamıyoruz. En iyisi yarın buna devam edelim. Bu konu burada kapanmayacak. Yarın konuşmaya devam edeceğiz. Ama artık günün kazananını açıklamak istiyorum. Bakalım iki çeyrek altının sahibi kim olacak? Evet, günün kazananı belli artık. Toplam puanlar burada elimde. Önce üçüncü ve dördüncüleri açıklıyorum. 10 puanla İpek dördüncü oldu. Erkeklerden 6 puan aldı, benden de 4 puan. 15 puanla da Zeynep'le Hayriye anne üçüncü oldular. Erkeklerden 9 puan aldınız, benden de 6 puan. Geriye kim kalıyor? Yine aynı resmi göreceğiz. Tuğçe ve Gül abla, Yağnur ve Nilgün anne. Hadi alayım sizleri buraya. Büyük bir puan farkı var. Birinci ve ikinci arasında. 17 ve 21 puan. Ben altınları elime alayım. O şekilde açıklayacağım. Ve günün kazananı, bu iki altının sahibi, bugünün kazananı, bu iki çeyrek altının sahibi Tuğçe ve Gül abla.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.
Evet, puanları açıklıyorum. Yağnur erkeklerden 10 puan aldı. Benden de 7 puan, toplam 17 puanla ikinci oldu. Tuğçeler ise erkeklerden 13 puan, benden de 8 puan aldılar ve 21 puanla bugünün birincisi oldular. Tebrik ederim tekrar.
Teşekkür ederiz.
Evet, yarın saat 14'te tekrar ATV ekranlarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.